Merhabalar, üç dört beş yayınlarından farklı ve güzel bir atış sorusu. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda V hızıyla şekildeki gibi eğik olarak atılan bir cisim şekildeki kesikli çizgilerle gösterilen yörüngeyi izleyerek K noktasında duvara çarpıyor. Cisim atıldığı yerden maksimum yüksekliğe bir saniyede çıktığına göre T K arasındaki düşey uzaklık kaç metredir? Şimdi biz H maksimuma çıkış süresini biliyoruz. O zaman düşey hızını hesaplayabiliriz. Şurası H maksimum olsun. Şimdi eğer bir saniyede buraya çıkmışsa şunu biliyoruz. Yerçekim ivmesi on metre bölü saniye kare olduğunda her saniye hızı on olarak azalacaktır. Neden? Çünkü yerçekim ivmesi aşağı doğru. Biz cismi eğik olarak atıyoruz. E, düşey hızı on metre bölü saniye olmalı ki bu hız bir saniyede sıfır olsun. E, düşey hızının H maksimumda sıfır olduğunu biliyoruz. Eğer cismimiz onla fırlatıp bir saniyede hızı sıfır olmuşsa o zaman şuradaki H maksimum yüksekliği bir metredir. Bunu şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi her saniye hız ivme kadar azalacaktır. Çünkü bu bir yavaşlama hareketi. O zaman ne olacaktır? onluk hızla fırlattığımız cisim bir saniyede sıfır olduysa ortalama hızdan burayı hesaplayabiliriz. Ya da şöyle düşünebiliriz. Bakınız H maksimuma çıkış süresi bir saniye ise iniş süresi de bir saniyedir. Burada yatay atış hareketi yapıyor o zaman arkadaşlar. Değil mi? Yatay atış yani yatay hızı var. Düşey hızı sıfır. E, serbest düşmedir düşeydeki hareket. O zaman e, klasik H eşittir bir bölü iki G çarpı T kareden G'nin yerine on yazarsak şurada beş olur. E, düşme süresi de bir saniye olduğuna göre beş metre hesaplayabiliriz. Tabi bizim olayımız burayla değil tabii ki arkadaşlar. Şurayı alalım. Şimdi buraya H diyelim. Şimdi öncelikle havada kalma süresini hesaplamamız gerekiyor. O zaman şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakınız. Şimdi H maksimuma çıkarken atıldığı yerden H maksimuma mesafe x ise o zaman burası da x'tir. Şimdi burayı tespit ettik. Bir de şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakınız. Şimdi cismimiz bir nokta hedef alınarak eğik atılıyorsa. Mesela arkadaşlar bakınız. Normalde şurası hedef alınarak atılmış. İşte tam buradan o anda attığımız bir cismin K noktasına gelme süresi ile eğik olarak atılan cismin aslında K noktasına gelme süresi birbirinin aynısıdır. E bu kuralı biraz daha özelleştirirsek şu hizayı alıyorum. Eğik olarak atıl, attığımız bu cismin işte buradaki B noktasına gelme süresiyle B noktasından o anda serbest bıraktığımız cismin e, bulunduğu B'nin tam bir düşümü olan B üstü noktasına gelme süresi aynıdır. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok karışık söylemediysem. Cismi fırlattık. H maksimuma bir saniyede geliyor ya. Biz B noktasını hedeflemiştik. Aslında oradan serbest bıraktığımız bir cismin de şurada az önce gösterdiğim B üstü noktasına gelme süresi bir saniyedir. E oradan serbest bırakmıştık. O zaman arkadaşlar burası ne olacaktır? beş metre olacaktır. Şimdi burada üçgen benzerliği yapabiliriz. Şöyle de bir dikme indireyim. Bakınız bir bölü iki Bu üçgenler arasındaki benzerlik oranı. Şimdi düşey on bölü o zaman şurası da yirmi metre. E o zaman bunu biraz daha özelleştirecek olursam şöyle bakınız. Bakınız iki x bölü tamamı iki x bölü e, şuradaki noktaya da bir harf verelim. C noktası olsun. Şu C T noktalar arasında da Y diyelim. Yani iki x bölü iki x artı y eşittir. Ne olacak arkadaşlar? yirmi bölü kırk olacak. yirmi bölü kırk. Yani aralarında bir bölü iki oran olacak. bir bölü iki oran olduğuna göre o zaman y'yi burada iki x bulduk. Y de iki x ise şimdi bir hareketlinin eğik atışta yatay hızı değişmeyeceği için o zaman arkadaşlar ne olacak? Bakınız şurayı h maksimumdan C noktasına gelme süresi eğer bir saniye ise, yani x'i alma süresi bir saniye ise o zaman iki x'i alma süresi de iki saniye olacaktır. O zaman buradaki h mesafesini düşme süresi arkadaşlar iki saniyedir. O zaman en baştan başladığımız noktaya gelirsek, şuradaki D noktası hedef alınarak atılmıştı cismimiz. Bu cismin atıldıktan D noktasına gelme süresi ile D noktasından serbest bıraktığımız cismin K noktasına gelme süresi esasen aynıdır. Buradaki kırk artı h hedefteki sapmadır arkadaşlar. E burayı serbest düşme yapacaktır. O zaman kırk artı h eşittir bir bölü iki g çarpı t kare diyebiliriz. Devam edelim. kırk artı h eşittir. E, G'nin yerine on yazdığımızda on bölü iki beş olur. Süreye de dört yazacağız. dördün karesi. Bu durumda kırk artı h eşittir seksene. Buradan h'ı çekebiliriz. H eşittir kırk metre olur. Şimdi buradaki süreyi tabi bulduktan sonra esasen işimiz çok kolaylaşmıştı. Bunu şöyle de düşünebilirdik. Hemen oradaki verileri buraya aktarayım arkadaşlar. Burası hedef alınarak atılmış cismin buraya gelme süresiyle eğik atılan cismin şu işaretlediğim noktaya gelme süresi aynıdır. Yine bunu devam ettireceğim arkadaşlar. Şuraya gelme süresiyle oradan serbest bırakılan bir cismin buraya gelme süresi aynı dedik. Ve biz buradaki mesafeye de yirmi metre demiştik. Şunu demiştik arkadaşlar. Bakınız yatayda hız değişmediği için yatayda sabit hızla hareket yapıyor. O zaman bakınız x'i alma süresi bir saniye ise diğer x'i alma süresi bir saniyedir. Şimdi şöyle serbest düşen bir cismin aldığı yollar nasıl yazılıyordu? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş şeklinde gidiyordu değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi buradan da düşündüğümüz zaman şu noktayı maviyle işaretlediğim noktayı düşünün. Bakın beş, on beş. Dolayısıyla burayı toplam alma süresi iki saniye. E zaten attığımız cismin de şuradaki C noktasına gelme süresi iki saniye olarak belirlemiştik. Yatay X yolunu bir saniyede almışsa peki şuradaki C T arası Y mesafesi demiştim. Burayı ne kadar sürede alıyor? Onu da nasıl hesaplamıştık? Üçgen benzerliğinden ile yirminin kırka oranı diyorduk ya. bire iki oranı olduğuna göre o zaman şurası iki x ise burası da iki x oluyor. Anlatabildim mi? E, yatay hız değişmediğine göre iki x mesafesinde iki saniyede alıyordu. Bunları zaten bulmuştuk.
Cismimizin şurada en tepe noktasından yatay atış hareketi yaptığını düşünelim. Yatay atış hareketi yapmışsa o zaman yatış, yatay atış hareketimizi görselleştirelim. Ne yapmıştır arkadaşlar? Bakınız bir saniye burada. iki saniyede burada. Toplam üç saniye. üç saniyede cisim ne kadar düşer? Bakınız şu kadar. Yani kırk beş metre. E beşi buradaysa evet şurası da arkadaşlar kırk metre olacaktır. Şimdi bunu da söyledik. E, burada pek fazla işlem kullanmıyoruz ama e, atış denklemlerini kullanacak olursak da kabaca bulduğumuz değerlerin bir kısmını yazalım. Bakın burası bir saniye. Şimdi buraya geliş süresi bir saniyeydi. Buradan itibaren ben burayla burayı bulmuştum. Yani şu x mesafesini e, h maksimuma gelinceye kadar ki x mesafesini bir saniyede alsın ve bütün hareket de t süre sürsün. Tamam mı? Yani şuradan serbest bıraktığımız cismin K noktasına gelme süresi t olsun. O zaman geriye arkadaşlar ne kadar süre kalıyor? E, t eksi bir. Yani şuradaki h maksimumdan şuraya gelme süresi t eksi bir süre. O zaman diyorum şuraya h diyelim. E, şuradaki en tepe noktasındaki A'dan serbest bıraktığım cismin aldığı yol kırk artı h'tır. Bu serbest düşme yapacaktır. bir bölü iki G çarpı T kare. E, şurası da beş metre olsun. E, attık. Düşeyde bakınız ne kadar e, yol almış? H artı beş kadar. Peki bu H artı beşi ne kadar sürede aldı? Bütün süre T ise burada bir saniye kaldığına göre şuradaki B noktasından K'ya gelme süresi ne olacaktır? T eksi bir olacaktır. Çünkü tamamına T dedik. biri burada. O zaman buradaki geçen süre T eksi bir olacaktır. O zaman buradaki H artı beş eşittir bir bölü iki G çarpı T eksi birin karesi şeklinde yazabiliriz. Şimdi tabii aşağıdaki denklemi açmamız lazım. H artı beş eşittir bir bölü iki G çarpı şurada parantez karesi T kare eksi iki T artı bir dedik. Açmaya devam edelim. H artı beş eşittir bir bölü ikiyi dağıtalım. bir bölü iki G çarpı T kare eksi bir bölü iki G çarpı iki T artı bir bölü iki G kaldı. Şimdi şuradaki denklem ile en sonda bulduğum denklemi taraf tarafa çıkaracağım. H'lardan kurtulmak için ne yapalım? Şurayı eksiyle çarpalım. Şurayı eksiyle çarptığımda bakın buradaki H ile şuradaki H birbirini götürür. Dolayısıyla kırk eksi beş otuz beş kalır. Burada bir bölü iki G T kare ile şuradaki eksi bir bölü iki G T geriye kalanları yazıyorum. Eksi buradaki eksi bir bölü iki G çarpı iki T'yi artı yapacaktır. Ve elimizde sadece artı G yani e, artı G yani on, bir de şuradaki T kalacaktır. Devam ediyorum. Son olarak da burası arkadaşlar. E, eksi burayı eksi yapacak. on bölü şu G'nin yerine on yazdığımda burası da eksi beş olacaktır. Eksi beşi buraya attığımızda kırk olur. kırk eşittir on T'de. Buradan da arkadaşlar süreyi bu şekilde de bulabilirdik. Bulduktan sonra herhangi bir denklemde yerine yazarak Yine buradaki h'ı bulabiliriz. Ha, son olarak da arkadaşlar şunu, şunu da söyleyelim. Şimdi bir cismi attınız. Düşey hızını biliyoruz. on metre bölü saniye. Cisim atıldığı hizaya eğik olarak gelmedi. Bu hizanın altına bir noktaya geldi. Şöyle altına bir noktaya geldiyse buraya ne diyoruz? Eksi h diyoruz. Şimdi şurası bir saniyeydi. Geriye işte bulduk. Onu da şöyle yapabilirdik arkadaşlar. Şuradan serbest bıraktık. Cisim buraya t sürede geldi. O zaman kırk artı h eşittir bir bölü iki g çarpı t kare. Şimdi az önce bahsettiğim, eğer attığınız cisim e, atıldığı noktanın altına düşmüşse oradaki yüksekliği eksi h alıyoruz. O zaman da atılma hızı v sıfır çarpı t, yani düzgün yavaşlayan, ilk hızı olan düzgün yavaşlayan hareket. Şimdi burada yine e, taraf tarafa toplayacağım. Şuradaki eksi h ile artı h gider. kırk eşittir. E, şunlar da gider. Fırlatılma hızı on. on çarpı t'den süreyi yine buradan dört saniye bulabiliriz. Süreyi dört saniye bulup herhangi bir denklemde yazdığımızda ya da şöyle diyelim, bu sefer yine farklı olsun. Serbest bıraktığımız cisim kırk, e, kırk metre artı h'ı serbest düşme yapmış. E, ve bunu dört saniyede yapmış. E, dört saniyede düşen cisim şöyle yapacaktır. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Bunları toplarsak toplam seksen olur. Şunların toplamı seksen metre. E burası kırk ise o zaman buraya da kırk metre kalacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuz böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.